Biraz daha bekle. Ayarlayınca arayacağım ben seni.
Ay Nihat, uykusu gelmiş.
Tamam, yatıralım o zaman.
Abi biz Asya'yı uyutuyoruz.
Tamam canım.
Ben de odaya çıkıyorum.
Bekle. Kesinlikle hata istemiyorum.
Yeri ve zamanı söyleyin yeter.
Kalanı da iş bitince.
Ne zaman yapıyoruz?
Benden haber bekleyin. Yalnız bütün talimatlarıma uyacaksınız. Benden habersiz de hiçbir şey yapmayacaksınız.
Anlaştık.
Efendim?
Nihat Bey, yeni bir ev buldum. Tam Ayşe Hanım'ın istediği gibi. Uygun zamanınızda gelip bir görün isterseniz.
Ev mi?
Nihat Bey?
Telefonumu unutmuşum da.
Telefonun burada. Emlakçınla konuştum.
Sen benim telefonuma mı baktın?
Evet. Baktım. Çünkü telefonun ne zaman çalsa yeni bir sürprizle karşılaşıyorum. Şimdi de ev, öyle mi?
Evet.
Bana bak. Eğer bu evde yaşamak istemiyorsan çekip gitmekte özgürsün. Ama kardeşimi hiçbir yere götüremezsin.
O senin kardeşin olduğu kadar benim de karım. Biz bu kararı birlikte verdik.
Böyle bir şeye asla izin vermem.
Kusura bakma. Senden izin almıyoruz.
Görüşürüz.